Hayrettin.
Ne dedi?
Bunu Esra çekmişti.
Ha.
Ondan sonra ben dedim ki bunu sakın bir yere koyma falan dedim, tamam mı?
Ha.
Çünkü biliyorum depresyonda o koyuyor bir şeyler falan.
Ha. Ha.
Ondan sonra bir baktım, ondan sonra koymuş. Hemen sildim. Ama bunu siz nasıl buldunuz hemen? Anlamadım yani.
Biz buluruz.
Silmiştik bunu.
Biz buluruz. Yana kayalım şöyle.
Hayır.
Otur o zaman. Evet. Bu resmi bize anlatabilir misin?
<laughs> Burada ilk depresyona girdiğim gün.
Anladım.
Bunu getirdik, sen istemiştin.
Şimdi şöyle bir şey var.
Nasıl yani?
Tabii.
Nasıl?
Bunu daha önce birisi yapmış.
Kim yapmış?
Siz de onu taklit etmişsiniz.
Aa, nasıl yani? Benim hiç haberim yok. Gerçekten tamamen.
Özentilik yani. Biz buna özentilik diyelim.
Aa, ben...
Ya bizimki daha iyi bilmiyorum. Bu ne?
O biraz önceki yelpaze.
İsmi ne? Yelpaze.
Yelpaze.
Bizdeki?
B12 eksikliği insanda kalıcı hasarlara yol açabilir.
B12 almayı asla ihmal etmeyin.
F42.
Kaçtı, ne diyecektim ben?
C33.
Ha, hatırladım, G46.
B11.
Ve buna yakındı işte.
B11.
Buna yakındı, buna yakındı.
Lütfen B12 kullanalım, kullandırtalım.
Lütfen B12 kullanalım, kullandırtalım.
Cicişler kültür patlaması ve dayanışma.